Ben Önder. Bugün sizinle birlikte Düz Craft'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Video arkası neler yaptım? Mob farmını yaptım. Ağaçlarımız büyüdü. Bu kadar. Neyse. Bir tane sandık koy, sandığımızı e, evin girişini değiştirdim. Mob farmı olduğu için şurada. Şöyle. Crafting table buraya. Sandıksa buraya. Eşyaları koy. Baltayı al. Yiyeceği koy. Pancar şunu, bunu, şunları da koy. Bu yanında dursun. Şu da dursun. Tamam. Harita dursun. Bu olsun. Şu burada, bu burada ve bu burada. Malzemelerimizi aldık. Güzel bir evimiz de var. Biraz odun kıralım. Niye odundan ev yapmadığımı söylerseniz de şu yüzden burada en fazla en az odun olduğundan toprak ev yapmak zorundayım. Çünkü burada odun en en değerli şeylerden. Yani tek en değerli şey. Hemen şu odunları toplayalım.
Önder.
Ömer video çekiyorum. Durun arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ömer Ömer Brawl Stars'ta Ender bir tane karakter çıkarmıştı. Onu konuşuyorduk. Şu odunları kırdım. Of, bir sürü odun. Steklercesine odun. Harika oldu bu. Hoppala fidan. Fidanları ekelim. Akşam da oluyor. Onlar orada dursun. Mob farmımız da var. Dur. Sadece yanıma kılıç alacağım. Zırhta odunları da koyayım. Birazcık avlanmaya çekeceğim. Haritayı da koy. Bunu da koy şurada. Bunu da, bunu da ve buna da bir sürü eşyamız var. Sadece kılıç dursun. Biraz avlanalım. Sürü deri seti içinde birazcık toplayalım.
Bir creeper. Etraf.
Creeper, I like this creeper to be. Yes, I like creeper.
Ben birazdan gidiyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Creeper.
Neyse. Çok güçlü bir karakter değil mi?
Evet. İskeletleri almam lazım. Hazır Creeper beni görmüyorken.
Ama canı çok az ya. Önder ne güçlü, canı çok az olanın gücü mü olur ya?
Evet, Ender olduğundan güçlü Ömer.
Canı çok az ama.
Olsun, atağı fazla. Bir de özel hareketinde bomba çıkartıyor.
Atak işe yaramaz.
Haberin olsun.
Allah Allah.
<gasps> Demir çıktı arkadaşlar zombiden.
Özel hareket, hareket, hareket pardon. Hareketinin canı bile daha fazla ya. Ne saçma bu.
Uh-oh.
Aman. Şu, şu, şu.
Hemen uyuyalım.
Hadi.
Bir tane demirimiz oldu arkadaşlar. Bir demir. Oley. Tamam, şunu al. Bunu koy, şunu buraya. Bunu buraya. Biraz da ipimiz oldu. Odan. İki tane tahta kılıç. Kalanları koyalım. Savaşacağımız için bunlar lazım.
Aa, en iyi oynayan kişi ben olmuşum.
Ömer.
Yıldız oyuncu ya.
Ömer, şu anda ben video çekiyorum.
Evet, tamam.
Örümcek mi? Hmm. Şurada bir tane daha creeper var. Biraz toprak alalım.
Sen bana yalan atmışsın.
Ömer.
Elmas kapmaca mı?
Hmm.
Bak bak, elmas kapmaca değişmiş.
Yanıma yanıma birkaç tane.
Aa.
Evet.
Es. Tek tek savaşıyorum bunu. I'm gonna sing now. Neyse. Ben bir de büyük kutu açacağım Önder.
Tamam.
Ben Rosa'yı kullanmıyorum bile, çok saçma.
Harika şeyler çıktı. Bir sürü bir sürü mob keseceğiz.
Tek
Bu akşam bizim. İki tane tahta kılıcımız var. O yüzden burası bizim.
I'm gonna take my
Ben bu akşamı mobları keserek geçiriyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Niye sabah olmuyor? Ee, bu gerekliydi arkadaşlar. Heh. Şimdi oldu. Hoppala, bir demir daha arkadaşlar. Bir tane daha geldi. Demeli hemen bir bırakalım şuraya.
Bir sürü fidan. Evet. Etrafı gitgide yeşillendireceğiz. Heh, zırhlı zombi. Hoppala, bir altın kask. Güzel. Harika. Bu biraz daha yay. Ok yani. Hı. Şunu buraya koy, şunu da buraya. Ay. Şimdi mob farmındaki yaratıklara bir bakalım.
Bak. Takım birincisi oldum.
Bak o ona nasıl takım birincisi olur. Bakalım içeride mob var mı? Hoppala. Evet, moblarımız gelmiş.
Hadi. Bak bundan karakter çıksın ya da bir kötü bir şey. Neyse karakterlerimi güçlendirdiler.
Zombiler.
Bu da iyi.
Bir tane daha zombi. Evet. Bir bakalım buradan on çöküt çıkmış. Güzel.
Bir daha oynayacağım. Çok eğlenceli bu arada Brawl Stars. Çocuklarımızı çok tercih ederim.
Ben buradan bir tane kurt bulmam lazım. Kendime bir yardımcı. Ben video arkası bunları yaparım arkadaşlar. Bir sonraki bölüm görüşürüz.